Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Efendim uzun zaman sonra dedim ki bir 13. Cuma oynayayım. Allah'ım ben neler yaşadım ya az önce. <laughs> Ben videonun başını farklı kaydetmiştim. Hani normal oynayacağım edeceğim diye girmiştim. Ama videoyu kaydettikten sonra dedim ki benim videonun başını değiştirip insanları uyarmam lazım. Arkadaşlar birazdan izleyeceğiniz bu 20 dakikalık kısımda yani neler oluyor bir bilseniz. <laughs> Ben 13. Cuma'yı o kadar uzun zamandır oynamadım ki dedim ki ulan 3 gün sonra bu oyunun yapımcısının, 13. Cuma yapımcısının yeni oyunu çıkıyor. Texas Katliamı diye. Dedim hani o çıkmadan önce dur bir 13. Cuma ya dediğim bir oynayayım falan. Herkesin girebildiği bir maça girdim. Public match, join public match yazıyordu. Halihazırda oyun oynayan insanların olduğu bir gruba girdim ve oyun oynamaya başladım. Zaten oyunu bayağı Türkler oynuyor. Yani yabancı neredeyse yok. İnanılmaz sayıda Türk oyuncu vardı benim oynadığımda. Bir de oyun çok değişmiş. Göreceksiniz. Zaten ilk girdiğim anda göreceksiniz neyin değiştiğini. Arkadaşlar şunu söyleyeyim baştan, çok küfür var. Yani ben bu oyundaki küfürleri silmeye çalışsam, engellemeye çalışsam video 5 dakika 3 dakika falan sürer. Haberiniz olsun. Ya da videoyu hiç kesmesem ama küfür edilen yerlerin sesini kapatsam videonun yarısında ses kapalı olur. Dersiniz ki niye videonun sesi yok? Abi yani sadece izleyin ama şunu uyarıyorum. Lütfen 18 yaş altı kardeşlerimize izletmeyelim. <laughs> Yani ben o küfürleri buradan da öğrenmelerini istemiyorum. İlla ki hayatta bu küfürleri bir şekilde öğreneceklerdir eminim ama buradan öğrenmesinler. Ben küfür etmedim, küfür etmemeye elimden geldiğince dikkat ettim, uyardım da ama yok abi <laughs> bunun bir duru yok yani. Aile ortamında benim videolarımı rahatlıkla izleyebilirsiniz ama bu videoyu <laughs> izlemeyin. Annenizin, babanızın, kardeşinizin, sevgilinizin vesaire olduğu ortamda yani rahatsız oluyorlarsa bu durumdan lütfen izlemeyin. Kulaklığınızı takın ve sadece kendiniz izleyin. Ben uyarımı yaptım ya. <laughs> Buyurun efendim, 13. Cuma çok uzun bir aradan sonra sizlerle. Evet, 13. Cuma Pinehurst 1989 yılındayız. 13. Cuma'ya tekrar bir dönüş. Sen ne diyorsun Kundi? Vay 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 vay. Şimdi biliyorsunuz Texas katliamının oyunu çıkacak bu ay içerisinde. Aa o ne lan? Aa iki tane Jason.
Make them remember what they did to us, Jason.
Aa. Ana Jason'lar iki olmuş.
Kill them.
O kaç tane oyuncu var? Vay yavrum vay. Dur bir değişmiş lan oyun. Ananı avradını, ben girmeyeli çok oldu. Kardeşim ne yapıyorsun? 1'dik 2 olmuşuz. Nasıl yapıyorduk? Dur bir dakika. Şimdi mesela şurada elektriğin ora. Dur şurası. Bir dakika. Ben de gideceğim. Ben de gideceğim. Hop. Geldim.
Selamın aleyküm gençler. Şöyle bir girelim bakalım. Selamın aleyküm. Yo, hello boys and girls. How are you today? Direkt yabancılarla oynadığımız için konuşarak oynayalım. Oha, oyuncu sayısı mı arttı? Ne oldu ya? Niye iki tane Jason var? Ben gene bir daha ışınlanacağım. Dur bakayım. Ben bir de şuraya ışınlanayım. Şöyle bir bakayım. Gören gözlerimle bir bakayım şöyle. Kimsecikler yok. Bir tane pındık alayım şuradan. Bir pındık alayım. Pıttık diye atarım bunu böyle pıt diye. Tamam. Şunu ver abi. 10 tane, 11 tane. Oğlum kaç kişi <laughs> oynuyoruz? Oha. İyi olmuş ya böyle. Dur bakayım. Bir değil iki Jason. Aha orada bir hareketlilik var. Vallahi hareketlilik var. Bir de Jason başlamam çok acayip oldu. Ben kurban başlarım diye bekliyordum. Şimdi şöyle bir bakalım. Ki, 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 ma, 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 ma. Ki, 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 ma, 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 ma ettireceğim sizi bak. Bizim oğlan orada. Benim kardeşim orada. Bunlar acaba Pinehurst evin orada mı takılıyorlar lan? Oğlum herkeste mi yetenek var? Kimse mi gözükmüyor? Yo boys and girls. Come out, come out wherever you are. I see you, bitch. Hello, lady. Hello. Okay, don't run, run. Talk to me, talk to me, please. Okay, talk to me. Come back, come back, come back. No, I don't want to kill you. I don't want to kill you. I just want to dance. Please, girl. Come here, girl. O ne oğlum, ne yapıyorsun? Şşt. Bir gel bakayım. Allah'ın aşkına. Kızım bir gelsene. Come on lady ya. Come on ya. Dur bakayım bunun tekniği neydi ya? Don't run, bitch. I'm gonna kill you. Well, hello, bitch. Ha? Ha? Anam lan.
They want to hurt you, Jason.
Senin belanı
Don't let them.
Anne küfür ediyor onun bunu çocuklar ya.
Bak kapıya saplandı. Eşşoğlusu. Vay midesin kızı vay. Kardeşim kovalıyor onu. Bak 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 bak. Jason'lar bir de iki olmuş. <laughs> Bitch. Bana ne vuruyorsun Ceso? Lan. <laughs> İdiot. İdiot. O ne lan, bıçak mı o?
Take you from me, Jason. Don't let them.
Hey. Yo. Yo chocolate guy. Come here bro. Come here bitch. Open up. Niye konuşmuyorsunuz oğlum? Konuşsanıza, niye konuşmuyorsunuz ya?
Why won't you fucking die?
Bak koşu yoluna atacaktım. Destursuz bir giriş yapayım mı böyle? Aa niye long rage açmadığımız için değil mi? Hepsi gitti oğlum. Ya Allah, ben şöyle bir gidivereyim. Bak bak. Çatapat patlattı bak.
Get up, Jason.
Senin sülaleni ben şimdi şey diyeyim diyeceğim ya.
Find them. Kill them.
Lan oğlum. Ben eskiden koşu yoluna şapırt diye atardım bunların ya. I'm here. Sen ne yapıyorsun lan Dıngıl? Dıngıl. Come here Dıngıl.
Why won't you fucking die?
They want to hurt you, Jason.
Oğlum sırtımdan vurdu onun bunu çocukları.
Don't let them.
Dıngıl. Come here Dıngıl. Ha, alnının ortasına koyarım böyle. Anam lan.
Jason, my boy, do you know what your gift No matter what they do to you, you cannot die.
Sizi sülalesini bitirdiğimin bebeleri. Bebeleri. <laughs> Yiyeceğim hepinizi. İstediğiniz kadar uğraşın.
You can never die.
Hepinizi yiyeceğim. Aha onu da koydum. Gel lan. <laughs> Bitch. İzleyin lan. Aa yokluğa vurdum. Neyse. Hani ruhu çıktı, ruhuna da vurdum.
They want to take you from me, Jason.
Bu bir de itolitler. Hepinizi geberteceğim.
Don't let them.
Hepinizi. Bana bak, öyle annemin kazağını mazağını getirmediniz değil mi? Öyle salak salak işler yok. Ha? Öyle salak salak işler yok oğlum. Yok öyle salak salak işler. Ha? Seni ucube seni ha? Bana mı vuruyordun baltayla? Bana mı vuruyordun? Bana mı vuruyordun? Ha? Idiot! Bitch!
That's my boy, Jason, my hunt them down and make them pay.
Do you know what your gift is?
No matter what they do, you cannot die.
You all gonna die.
You can never die.
Hey, okay, talk to me guys. Okay, we can deal, okay?
Okay.
We can deal, okay, come here, come here.
Okay, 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 okay. Okay, come here, come.
Okay, come here, come here, bitch, come here. Hey, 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 chocolate
Okay, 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 okay man.
They want to hurt you, Jason.
Ulan Emir
Okay.
Don't let them.
Tüfekçioğlu'na bak, Emir Tüfekçioğlu, okay man. Dur bak. <laughs>
Okay.
Okay, Emir, Emir, talk to me. Emir, talk, say another English words, please.
They want to take you from me, Jason.
Okay, okay. Okay man.
Don't let them.
Yeah.
Emir'im gel ağzına vurayım, hiç uğraşma, gel gel. Hangisi Emir lan? Hanginiz Emir oğlum? Emir.
Niye ya, Allah Allah. Ben siyahi.
Tamam Emir gel, yedim seni. Renk ayrımı yok Emir. Renk ayrımı yok. Emir'im renk ayrımı yok. Alnını çatağına koyacağım, gel. Heh, gel bakayım. Anam.
Get up, Jason.
Zillinin kızı yeter artık.
Find them.
Enough bitches.
Kill them.
Emir come here. I just want Emir. I just want Emir. Emir come here. Come here Emir. Oğlum.
They want to hurt you, Jason.
Sapık ettiler ya.
Hayır ya, tamam tamam tamam, hayır.
Don't let them.
Tamam, hayır hayır hayır.
Sadece Emir istiyorum. Emir Tüfekçioğlu'nu istiyor. Emir.
I'll kill you!
Jason, my do you know what your
Kill you!
Ya hayır. Ben
gift is?
Ya Wonder Woman.
vurmamıştım.
They do to you. You cannot die. Get up, Jason. You can never die. Find them. Kill them.
You cannot kill me like this bitches. Come Emir. Emir, Emir come.
They want to take you from me, Jason.
Ulan bizim another Jason nerede ya?
Don't let them.
Bizim diğer Jason nerede abi? Emir senin.
They want to hurt you, Jason. Don't let them.
Emir lise giriş sınavında kaç puan yaptığını söyle. 506 ise geberttim seni.
Like that, asshole?
Jason, do you know what your gift is?
Oğlum bu kız kurtarıyor bunu. Ben bu kıza sinir oldum. Bu kızı geberteceğim ben ya.
No matter what they do to you, you cannot die. You can never die.
Asıl zilli bu kız ya.
Get up, Jason.
Asıl bizim başımızın belası bu ya. Lan falo filoş etti bebelere bak.
Find them.
Yeni nesle bak ya.
Kill them.
Koskoca Jason'ı ne hale getirdiler ya. Ha? Ha zilli? Dın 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 dın. Ha öyle çatapatla olmuyor yavrum. O çatapatını bozarım senin. O çatapatını bozarım senin. Diğerleri nereye gitti? Sana da geleceğim. Bekle, sana da geleceğim. O ne yapıyor lan? Ha eve girdi o. Wonder Woman. Geleceğim sana.
Gel gel dedin geldik.
Jason Bey, siz misiniz?
Evet efendim benim, nasılsınız? Buyursunlar. İyi akşamlar, nasılsınız efendim? Ama o çekmeceleri araştırmayalım.
Lütfen bana saldırmayın. Allah bana ya.
Ha? Çekmeceyi açma dedik. Çekmece ne açıyorsun? Açma dedik. Sarışın.
Don't stop, Jason.
Sarı saçlarına deli gönlümü.
They deserve to die. Make them suffer like we did.
Hanımefendi burada mısınız?
Jason Bey, beni duyuyor musunuz?
Regine, Regine, I can hear you, Regine. Talk to me. Yeah.
Jason Bey, kapıyı açarım isterseniz. Kırmızı.
I'm coming, babe.
Lan kaç kaç. Delirmiş bunlar.
Come here, girl. Come here. No, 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 not like this. Not like this, babe. Ha? Kalk git, kalk git. Kalk git. Pijamayla gelmiş.
They deserve to die, Jason.
<laughs>
Make them suffer.
Anne içlerinden geçiyorum. Anne istediğin gibi anne. Anne istediğin gibi anne. Bakayım. Oğlum ne kadar <laughs> bu oyun çok güzel olmuş lan, bunu oynayalım ya. Ulan yayınlarda falan 15-20 kişi oynayak bu oyunu. <laughs> Ben bayıldım ya. Hello Barbie girl in the Barbie world.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
<laughs> Lan Wonder Woman gel buraya kara kız.
Eğer ben Joker değilsem tüm dünya alem beni siksin. Amına koyayım, Joker benim. Sikerim seni Yasin ha, beni sinir etme. Ananı sikeyim.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? <laughs> Gümledim, ne oluyor? Ya kızım bir dur Allah aşkına bir dur ya.
<laughs> Oğlum bu tip ne ya?
Ulan şu galiba şu numune bak, şu numune. Numune şu bak, şu numune şu. Numune şu. Ha? Baldırına bacağına koydum. Baldırına bacağına soktum. Kaybol git lan. Google Translate bebe. Kaybol git. Şu arkadaşınızın böbreğinden ilk yardım malzemesi düştü lan, gelin alın bunu.
Çok korktum.
Şş, gelin alın lan bak.
Vallahi çok korktum. Vallahi bak. Kelle.
Üstünden başından bir şeyler döküldü, alın bunları. Ziyan oğlum, günahtır, alın bunları. Ha kızım al bakayım.
Hayır ya.
Lan senin eğimine edeyim, hiç mi CS oynamadın? Gel buraya gel. Heh. Oğlum.
Jason,
Oğlum kızla aramızda
Pardon abi.
do you know what your gift is?
bir mevzu var. Bir salın la. Kara oğlan.
No matter what they do to you,
Pardon ya tamam.
Bak Emir seni öldürmem.
you cannot die.
Kızı bana getir.
You can never die.
Kızı bana getir, seni öldürmeyeyim Emir. Şşt, tüfekli lan. Hey.
Abi çok korkmuşsun.
Şşt, aimless. Lan nereye kaçıyorsun? Lan oğlum öyle bir şey değil lan. Vallahi öyle bir şey değil o. Bana bak.
Ya kral Allah'ın aşkına neredesin neredesin ya? Bir oradasın bir buradasın be oğlum. Benim diğer kardeşim ne yapıyor? Diğer Jason ne yapıyor? Ben onu hiç anlamadım ya. Çözemedim bebeği. Şşş, sessizlik. Aha salak. Salak karı.
You like that?
They want to hurt you, Jason. Don't let them.
Aa, Wonder Woman'lar bir de iki oldu. Oğlum gene mi sen? Gene mi sen? İdi.
Fuck you!
What your gift is, no matter what they do to you, you cannot die.
Gene geldi öküz ya.
You can never die.
Bu gay mi? Saygı nasıl gay mi? Saygı duydun mu lan? Gay mi? Ay beni kandıramaz kimse.
Find them.
Ne oluyor oğlum? Ne açıyorsun sen? Sen ne anlatıyorsun kurban olduğum ya? Lan sen ne anlatıyorsun? Değişik. <laughs> Öldüm. Lan
Why won't you fucking
They want
Other Jason.
die?
to me, Jason.
Senin ben ta belanı.
Don't let them.
Bu oyunu sadece Türkler oynuyor galiba artık.
Şu an terleyerek oturuyorum.
You want some more?
Oğlum gelip vuruyorlar hemen, inanılmazlar ya.
Get up, Jason. Find them.
<laughs> Bunlar bir olmuş oğlum. Dur ben biraz uzaklaşayım bunlardan. E bunlar sürekli artıyor hoca. Bunları bir kendimizi unutturmamız lazım ya. Zilli. Come here Zilli. Come here, come here Zilli. Ulan yeter artık Wonder Woman. Kaybol git.
Anam!
Kalk git lan.
Salak salak konuşma.
You like that, asshole?
Zilli deli bak.
Boy, do you know what your gift is?
Yeter artık senden çektiğimiz. Biri gitti biri geldi bak gene ya. Ne oluyor oğlum, bunlar sürekli geliyor.
No matter what they do to you, you cannot die. You can never die.
Ha? Bak böbreğine sokacaktım, çakı soktu.
They want to hurt you, Jason. Don't let them.
Kızım bunu nereden çıkardın bu çakıyı ya?
Why won't you fucking die?
Jason, my boy, do you know what your gift is?
Ben vurmadım. Ben vurmadım.
Emir şu kızı bana getir, bu iş tamam ya.
No matter what they do to you, you cannot die.
Al işte ya.
You can never die.
Önünde.
Ha? Ha? Zilli. Yeter artık senin çektiğimiz yeter. Yeter artık. Egze sen nasıl bir numunesin lan?
They want to Take you. Let them.
Arabayla kaçan var, arabayla kaçan var. Dur bakayım. Durun oğlum.
Kim lan?
Sen hayırdır toprağım, nereye gidiyorsun?
Aa ben sıktım.
Jason.
Ya öyle öyle sıkmakla olmuyor.
Ne oluyor Rolex? Rolex kaç?
It actually worked.
Rolex bas bas.
Nereye gidiyorsun tatlı kız? Gel bakayım.
Selam, Türk müsün? Kanka silahım yok ananı.
They want to hurt you, Jason.
Analar falan konuşunca olmuyor kanks.
Don't let them.
Gel de bir soku vereyim şu bıçağa.
Ne diyor amına?
Belana diyorum, sokayım. Al. Kalk git lan. Kalk git.
Oğlum benim karakter bug'a girdi ya. Jason kessene beni.
Gel kardeşim, neredesin? Sünne dediğim.
Buradayım buradayım.
They deserve to die, Jason.
Ama
Make them suffer.
Hangisi? Bu kız sen misin?
bu, evet bu benim. Karakter bug'a girdi.
Dur gireyim, aklım karışıyor. Aklım karışıyor Giray, gitme öyle. Gireyim öyle gitme, aklım karışıyor Giray.
Karakter bug'a girdi ama.
Lan ne baka girdi, bizi uğraştırıp duruyorsun?
Oğlum yerden eşya falan alamıyorum. Vanessa. Karakter ananı. Vanessa bu beni tutsun sen vur. Vanessa bug'dayım diyorum amına koyayım ne yapıyorsun?
Vanessa! Kudubet karı. Ana.
Beyler karakter bug'da yardım et. La
Bunun kafası
Don't
Yoruçi kanka
koptu.
stop, Jason.
bug'a girdi karakter.
They deserve to die.
Yerden eşya alamıyorum.
Make them suffer like Get up, Jason.
Benim tutsun, beni tutsun sen vurur musun?
Find them.
Birkan hadi sana güveniyorum koçum.
Kill them.
Bu beni tutsun ya. Tut beni. Tut beni tut. Lan tut.
Ne tutacağım oğlum öyle.
Ben vur.
Why won't you
Eyvallah.
Jason, you
fucking die?
Düzeldi mi lan?
know what your gift is.
Geldi.
No matter what they do to you, you cannot
Aleyküm selam beyler. Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
die.
Aleykümselam kardeş.
You can never die.
Ne oluyor oğlum, tüm Türkiye burada mı? Hayırdır? Plaka numarasına göre geberteceğim. Memleket söyleyin.
Jason.
48.
Jason beni özledin mi?
48 öncesi var. Oğlum gene mi sen?
Ne lan? Yine mi sen diyorsun bana? Bak yaklaşma.
Şunları şöyle koyayım da gençler takılırsınız.
Sakın bakıyor.
Ha.
O.
Metlo sana yardım ederim bak. Ben arabayla.
Ben de sana koyacağım şimdi şey.
They want to hurt you,
Ben de sana koyacağım şimdi.
Oğlum memur bey gelmiş, defolup gitsenize.
Jason ben bari sana yardım edeceğim. Beni öldürme. Ananı sikeyim.
Beni tuttu ananı.
Küfür yok beyler, küfür yok.
From me, Jason. Don't let Them.
Gel hile var bende gel. Gel hile var gel.
Ha Rolex tekrar
Aa sokuyordum lan.
Gel bende hile var gel Jason.
Lan nasıl?
Don't let them.
Allah'ım çoluğum çocuğun ortasında kaldım.
Jason.
Hangisi sensin Yasin abi?
Yakala abi. Bu benim bak silahla uçuyorum bak bu benim.
Hani uçuyorsun? Helal lan.
Bak buradayım burada.
Ha helal oğlum. Şu hanım ablayı bir alayım.
Dur yardım ediyorum.
Ha?
Bana vurdun ya.
Ha? Ha? Zilli ha? Ha sen it oğlu it seni.
Beni arabaya al. Arabaya bindi, arabaya bindi. Arabadan al beni al.
Hunt them
Ha?
Arabadan al onu.
down and make them pay.
Ben bineceğim ben. Arabadan al onu. Onu arabalardan.
Oğlum git. Git Toy Box'tan çıkan oyuncağınla oyna evde, ne geziyorsun burada? Hadi defol git ya. Git araba toy.
Lan oğlum beni niye öldürüyorsun? Sen beni öldürmeye kalkma.
Git Hot Wheels'ınla oyna. Ha? Ha yeter, ben sizi çözdüm oğlum. Siz de böyle ya. Bundan sonra böyle.
Araba çalışmıyor.
Ha? Aküsünü söktüm. Çalışır mı o araba? İt oğlular. Ha gelin bakayım.
Oğlum sen benden gitsene. Ben sana ne yaptım amına koyayım?
Oğlum ağzını bozma, ne bozuyorsun ağzını?
Arabaya bindi, arabaya bindi, arabaya bindi.
Tamam oğlum arabaya binsin, onlar gidecek, sen gebereceksin.
Koş arabaya.
Sen gebereceksin ki onlar yaşasın Yasin.
Ya beni öldürme, hayır.
Sus kız!
Okay, all set.
Sus! Defol git!
Get out of
Don't stop, Jason.
Hileymiş.
They deserve to die.
La kardeş nereye la kardeş?
Make them suffer like we did.
Arabanın tekeri dönüyor. Lan nereye gidiyorsunuz? Bizi bırakmayın bu mahallede. Yedim sizi. Çıktılar mı la? Vallahi çıktılar. Helal olsun, yolunuz açık olsun. Allah'a emanetsiniz. Adamsınız adam adam. Helal olsun.
Metlov senin işin bitti amına koydum.
<laughs>
Sizi siktim oğlum ben. Sizi siktim oğlum ben.
Sus lan! Yeter artık. <laughs> Abi inanılmaz bir çocuk ya. Vallahi inanılmaz bir çocuk ya. Of ben ne yaşadım ya. Bana bu kadar 13. Cuma vallahi yeter. <laughs> Ben alacağımı aldım abi. Ben alacağımı aldım. Of Yasin abi sen ne yaptın ya? Adı Yasin abi ama yaşı 7. Yemin ediyorum lügatta olmayan her türlü küfürü gelip sana sayabilir yani. Öyle bir şey. Ben bu videonun başına küfürlü müfürlü yazayım da bari. Yani bunu ben editlemeye kalksam videonun yarısı sessiz olur zaten. Anlamı yok. Ben en azından küfürlü diyeyim de bari.
Of, geberdim ya. Geberdim. <laughs> Of. Tamam ben. <laughs> Efendim videoyu beğendiyseniz <laughs> sizler beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Ben ekiple de canlı yayında sizlerle de böyle rastgele insanlarla da oynuyor olurum. Videoyu beğenirsek de lütfen alttan beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. 13. Cuma ben görmeyeli çok değişmiş. Oğlum bir tane katil vardı, 2 katil olmuş. 5 tane 6 tane kurban vardı, 20 tane olmuşlar. Gelen geçen sopayla vuruyor. Neyse Allah'tan hani ben şekilli şükürlü öldürme olsun diye böyle tutup tutup bir şeyler yapıyordum da. En son dedim langır lungur geçireyim ya, yapacak bir şey yok. Vallahi odun budar gibi budadım öyle. Ot budar gibi budadım yani. Yapacak bir şey yok abi ya. Bebeler delirmiş ya. Ben hileyim diyor, ben uçuyorum diyor, sonra geliyor beni öldürme diyor. Lan nasıl hile bu? Fenaydı. Gerçekten fenaydı. Yorumlarınızı bekliyorum. Yani küfürlere engel olabileceğim bir durum yok. Yani ben her ne kadar küfür yok desem de ediyorlar abi, yapacak bir şey yok. Bunlar hiç tanımadığım insanlar. Ben direkt oyuna girdim. Başlat dedim ve başlattım. Böyle insanlar geldi. Ama güldürdüler. Allah razı olsun güldürdüler. Akşam akşam gülmedik değil. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Devamının gelmesini isterseniz lütfen alttaki yorumlar kısmına yorumlarınızı yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın efendim. Bu arada dediğim gibi 3 gün sonra Texas Chainsaw Massacre, yani Texas katliamının oyunu gelecek. Yine 13. Cuma'nın yapımcılarından. Onu da oynuyor olacağız hep birlikte. Yayınlarda da 13. Cuma'ya yer veririz eğer isterseniz. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. RAZER sundu. Hoşçakalın.